Of. Hay bütün bunlarla ben ne yapacağım ya? Sen en iyisi her şeyden bol kepçe koy Mediha. Sonra adın cimri geline çıkmasın. O Nebahat'ın gözü göz değil. Ne var ne yok at kaynasın. Sonra iki tuz, iki biber, Nebahat havada yutar vallahi. Ben önce şu kuzu budunu koyayım da o bir haşlansın. Lezzetten aklını çıldıracaksın Nebuş. Çok pis hırs yaptım. Pilavımızı da taze naneyle süsleyelim. Evet, çok güzel oldu. Ay bu babamgillerde nerede kaldı ya? Heyecan bastı. Aha geldiler. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Buyurun. Hoş geldiniz Nebahat Hanımcığım, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Alayım ceketinizi.
Ay zahmet olacak, hay Allah.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim? Afiyettesinizdir inşallah.
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Buyurun ayakta kalmayalım, içeri geçelim. Buyurun.
Oo, Mediha bu ne güzel bir sofra. <laughs> Vallahi açlıktan da karnım zil çalıyordu. İsterseniz hemen sofraya geçelim. Ha?
Buyurun efendim, buyurun. Bir dakika Nebahat Hanımcığım. Buyurun lütfen.
Hay Allah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Babacığım bir dakika. Buyurun. Estağfurullah. Efendim, izninizle servisime önce bir Mediha Tekin spesiyeli olan yok yok çorbasıyla başlamak istiyorum.
Yok yok çorbası. <laughs> Enteresan, hiç duymamıştım.
Evet efendim, doğrudur. Çünkü dünyada ilk kez ben yaptım.
İlk kez mi?
Evet babacığım, gastronomi tarihine geçeceğim inşallah. Sizinkini de koyuyorum. Evet, buyurun. Sıcak sıcak bekletmeyin, afiyet olsun.
E hadi kaşıklayın.
Enfes.
Afiyet olsun Nebahat Hanımcığım.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun babacığım, yarasın.
Bunun içinde neler var Mediha Hanım? Yani mutlaka ben sizden tarifini rica edeceğim.
Tabii Nebahat Hanımcığım, hemen vereyim. Bir büyük baş soğan, bir tam kereviz, kabak, kuzu budu, efendicime söyleyeyim 2 sıkımlık portakal suyu, patlıcan, tavuk göğsü ve yer fıstığı.
Nebahat ne oldu? Nebahat! Ne oluyor? Nebahat neyin var? Ne oluyorsun?
Benim yer fıstığına alerjim var. Ölüyorum. Elveda. Elveda İsmail Bey.
Mediha git ambulans ara çabuk!
Ay şu yemeğin tadını kaçırdın ya Nebuş. Ay.
Nebahat! Nebahat! Nebahat!
Ay illa bütün ilgi senin üzerine olsun. İlla spot ışıkları sana dönsün. Bak kolonya veriyorum, bu iyiliğimi unutma. Alo, alo yavrum. Bize hemen bir ambulans gönder. Tekinler Malikanesine.